Çok güzel.
Oyo. Çay iç hayatım.
Çok
Su iç.
Mangal tadı geliyor.
Közde döner zaten <laughs> normal.
Ama çok güzel. Öyle çok acıktık biz.
Artık Diyarbakır'a geldik diyebilir miyiz?
Evet diyebiliriz.
He? Diyebiliriz değil mi?
Nereye geldik? Sur içi mi diye geçiyor burası.
Sur, sur içinde
Burası şey, Dağ Kapı Meydanı.
Dağ Kapı Meydanı'ndayız.
Suriçi diyebiliriz.
Sur içi.
Aynen.
Dağkapı Meydanı'ndayız.
Nereye? Ciğerci Hüsnü'ye geldik.
Ciğerci Hüsnü'ye geldik.
Aynen.
Kahvaltıya geldik.
Aynen.
Ne söyledik biz şimdi?
Evet 9 şiş ciğer istedim. Adam başı 3 yaşta zaten ciğerleri büyük oluyor.
Tamam.
Bir de kaşe dediğinden bir şey var burada ciğer.
Aynen. Bu sırt kısmı da.
Beyaz. Ya kanka yanında böyle yağ kısmı hani bu kuyruk yağı da değil. Değişik böyle bir tadı var.
Tamam iç yağ gibi ama iç yağ şeyi de değil.
He değişik bir tadı var. Aynen tadına bakarsınız.
Göreceğiz.
Sen sağın pişir sen sağın ye.
Sen sağan pişir, sen sağan ye.
Sahan ne demek?
Sana. Sana demek ya sen sağ.
Yese kendin ye, kendin pişir, kendin ye aslında. Anladın mı?
He.
Sen sağan ye, sen sağan pişir.
Teşekkürler.
Abi Fatih abiye söyle acı biber gönder. En acısı hangisi? Ya içinden ne çıkarsa. E tamam.
En acı sanki niye kendine göre kendine göre niye sipariş veriyorsun?
Ha pardon.
Orta acı da söylesene oğlum.
bir de acısız da gönder abi.
Ha, o he.
Ama bilmiyor diye zaten. Diye an şansa ne çıkarsa.
Tamam kısmet artık yapacak bir şey yok.
Abi gönder köz biber.
Ne denk gelirse onu yiyeceğiz yani. Ne yapayım yanarsak yanacağız.
Ben böyle yumuşak bir şey Beni çekiyor musun bu arada?
Çekiyor.
Görüyorum ben.
Ciğerden sonraki yerde yemin ederim çekimi unuttuk ya. Bir ciğer gördük çekimi unuttuk. Hani şimdi normal ciğerler bunlar. Bunlar neydi?
Evet. Haşa.
Haşiye.
Yağ. Aynen.
Nasıl beğendin mi? Adana'daki burası mı?
Kesinlikle burası.
Ama Adana'da biz normal bir yere gitmedik bence.
Oğlum Adana'nın ciğeri meşhur değil. Adana, Adana kebabı meşhur.
Evet.
Eti meşhur. Ciğeri meşhur değil.
Her şey meşhur.
Yani bırak.
Ama bir şey değil mi?
Onun ciğer Diyarbakır'da. Her taraf ciğercidir ya.
Orada yediğimiz çok kuru ve sertmiş buna göre.
Aynen.
Bu böyle yumuşacık. Ağızda eriyor çok güzel.
Şimdi ne yapıyoruz? Çaya mı?
Bir çay
Süryani şarabın olduğu yer. O şarap içiyor değil mi?
Oyuncakçı, takıcı, çanta, ayakkabı, kıyafet, yiyecek, içecek ne ararsan var.
Biraz zümrüt alayım mı? Gel.
Buldum. İşte bana lazım olanlar.
Ha? Gördü ya unutur kendini.
Seviyorum arkadaşım. Takı seviyorum yani. Her ne kadar üstümde görmeseniz.
Ya sen şaka yapıyorsun.
Almayı seviyorum.
Ha o tamam o eyvallah.
Takmayı değil. Kız nereye gitti bunlar?
Saz vaz oldu.
Şu politikada şunun olması çok saçma.
Kaybettim.
Ben
Diyarbakır magneti alayım mı size? Bir sürü var.
alacağız alacağız hepsini alacağız.
Merdivenden bayağı.
Sen buraya çıkabilecek misin?
İnşallah, inşallah.
İnşallah.
Kız düz ya burası.
Tamam işte böyle böyle.
Çok fazla merdiven. Ama çok güzel manzara.
Geç geç.
Sen de istiyorsan oraya geçebilirsin abi.
Ha, olur. Çok sıcak.
Gelme. Çay içiyorsunuz değil mi?
Yoruldum.
Çay içer misin?
Olur.
Çay kahve.
Çay.
Çay.
Olur. Burada hanlar yine çok fazla değil mi?
Yani burası kahvaltı zaten abi. Hasan Paşa kahvaltı. Ha, kahvaltıdan kastederim bir de peynir zeytin.
Anladım.
Serpme kahvaltı yerleri.
Anladım anladım. Hani
Ha, yazın böyle akşamları çok serin olur buralar. Yani eski han zaten.
eski taşlar hep öyle çalışıyor zaten. Yani taş evlerin çoğu öyle.
Tabii tabii. Tabii tabii.
Bizim Ant- Antep'te gittiğimizde öyleydi.
Orijinal zaten hiç restore edilmedi.
O sırf beyaz taştan yapmış. Ama içerisi çok serin.
He.
Avlusu yanıyor.
Allah Allah.
İçeride bak nasıl serindi ama içerisi.
Ama avlunun üstü açıktı.
Avlunun üstü mü açıktı?
Şu an burası da açık.
Tamam yavrum üstü açıktı da içerisi nasıl serindi?
Doğru. Ha evet, içerisi çok serindi.
He.
Ama şu an burası serin, güzel. Aşağıda bir sürü hediyelik eşya satılan yer var.
Çok var burada. Kitap falan var aşağıda.
Şu turkuaz.
Yavrum bak üstüne rengi kafana uyuyorsa ben bilmiyorum.
Uyuyor mu?
Olur. Güzel.
Kıyafetim de beyaz.
Güzel güzel.
Tamam bu olsun.
Şöyle taşlar öne doğru gelsin. Başlıyorum.
Tamam.
Dön ablam arkana.
Vay, Ele hoş olmuş.
Dön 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 dön. Dön ablam arkana.
Abi.
Dön. Dön abla. Şimdi sağ elinizi tutun şöyle. Kamera bakın gülümseyin.
<laughs> Gülümse sen de görünmeyecek ki.
Bir şey.
Valla bilmiyorum ki nasıl olur.
Sen git abi sen ben öyle yap.
Bir de baş bağlı. Zaten sıcağı gördüm. Birazdan belki şey yaparız.
Güneşten de korur abi.
Bakalım.
Eski insanlarımız o yüzden öyle bağlardı.
Ara ara zaten.
Güneşten korumak için.
Sen de mi?
E benim neyim eksik? Allah Allah.
Dön abla arkana. Dön.
Bu ne oğlum ya?
Dön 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 dön. Dön abi arkana. Abi buna şimdi güneşten çık sen güneşten korursun.
Ha. Tamam. 10 numara oldu.
Al Habibi.
Ver bana bir de tesbih ver oradan. Kehribarımı verin. İçeri ödeme alırsak Hasan hanımefendi.
Oğlum neydi evde şalvarım vardı. Evde şalvarım vardı sana gitti.
Kasa hanımefendi ben.
E vallahi çok iyi olurdu. Siyah şalvar var ya de.
İçeride kimse yok ama.
Ben alayım.
Ha, tamam.
60.
40 daha.
Sen kendininkini vermedin mi içeride?
Yo, ben çektim aynaya baktım.
Ha?
Çocuk alıyormuş.
Ne çıkardı?
Yarım saat bir saat sonra.
Ben buna daha çok sıcakladım. Bütün saçlarım
Gü- güneşte, güneşte
Ya güneşten ama.
ensemde şu an.
koruyor. Güneşten koruyor.
Birazdan alırım o konuya gelirim.
He tamam. Hani? Bir poz ver bak.
Hani pozumuz yok mu şöyle?
E şimdi turist olduğumuz çok belli.
Şş, turist olduğumuz çok belli. Değil mi?
Şey keşke alnımıza tabela falan çaktırsaydık ışıklı.
Aynen. aynen. Bir ters çantamız eksik.
Turistiz diye.
Şimdiler geziyor ters çantayla. Bir o eksik.
Bu şimdi bizi güneşten koruyacakmış bakalım. Hayatım buraya kadar gelmişken bana bir altın kemer almak ister misin?
Alacağım hayatım şimdi çözeceğim ileride.
Bak burada çok güzel altınlar var. Bizim orada hiç yok böyle şeyler olsa. Şimdi nereye gidiyoruz Mustafa? Sülüklü Han'a gidiyoruz.
Sülüklü Han. Aynen Sülüklü Han.
Orada bir Süryani şarabı içeceğiz. Ben içmeyeceğim abi.
Süryani şarabı. Ben sen içmeyeceksin. Ben içeceğim.
Süryani şarap içmeye gidiyoruz.
Üzümün, bir üzümün şeyi işte.
Üzüm suyudur be. Üzüm suyudur. Ne oluyor? Ha sirke içmişsin ha. Ben sirkeyi de içiyorum. Bir şey değişmiyor benim için. Öyle yazdım.
Yanlış gelmişiz. Kapıyı iptal etmişler. Şimdi başka kapıdan gireceğiz.
Ha. 350 yıl önce 350 yıldır duruyor. Hekimler tarafından sülük çıkarılmış buradan kuyudan. Onlar da tedavi yani tedavi yapılmış muhtemelen evet.
Hmm, o yüzden Sülüklü Han. Burası diğer tarafa göre biraz daha minimal bir yer.
Orayla buranın alakası yokmuş ama orası farklı burası farklıymış.
Aa, ben hiç kaybetmem artık bunu.
Tabii.
Kafasındakiyle çok belirgin. Bir şey diyeceğim. Kafanı onu taktırdığın çok iyi oldu. Arada böyle kalabalıkta kaybediyordum seni. Artık çakıyorsun.
Değil mi? Halbuki yöresel bir şey yaptık ama kimse yok bir biz varız.
Aynen. Çünkü bunu turistler yapıyormuş. Kendimizi belli edelim dedik.
Aynen.
Bir şey soracağım. Peki sülükler nereden çıkıyormuş? İçeriden mi?
Sülük mü?
Hı hı, buradan sülük çıkarmışlar.
Ha.
Kuyudan sülük çıkarmışlar.
Yok yok burada sülük yok öyle. Bildiğin gerçek sülük yok burada.
Tedavi amaçlı burada kullanılmış hani.
Tamam. Şu an yok.
Şu an yoktur canım.
Daha öncesinden çıkartmışlar.
Yani önceden evet.
Eskiden nereden çıkıyormuş?
Tabii tabii içeri.
İlla bir kuyu, kuyu tarzı bir
Yani kuyu gibi bir yer var
Buralarda şey mahzenler var.
şey vardır illa.
Şarap mahzenleri var. Şu odalar
Anladım.
Ha.
var ya. Şu odaların hepsi şarap mahzeni.
Şarap mahzeni. Bak bakalım şarabı beğenebilecek mi? Süryani şarabı.
Evet, Süryani şarabı.
Sen şimdi küçük bir Süryani mi oldun?
Ben şimdi küçük bir Süryani oldum.
Evet.
Böyle yöresel bir şeyi buranın.
Aynen.
Ha, buraya özel.
Evet, yöresel.
Bakalım bakalım.
Çok tarihi bir yer.
Süryanilerin yaptığı bir şarabı
Güzel kokuyor.
belki de Süryanilerin yaptırdı. Bilmiyorum bu konağı kim yaptırdı ama birisi söylemiştik.
Ben şarap gurmesi değilim ama güzel. Yani böyle çok kekremsi değil, acı değil, çok ekşi ya da çok tatlı, tatlı da değil. Böyle tam ortada herkesin damak tadına uyabilecek bir şarap bence.
Lezzetli diyorsun yani.
Lezzetli.
Sen bir bak tadına.
Yani bazısını içiyorsun mesela sirke gibi oluyor.
Ne anlar sirke gibi oluyor.
Bir saniye.
Attım.
Cheers canım.
Cheers canım. Cheers canım.
Ha, kırmızı şaraba göre çok farklı.
Sende, sende damak kültürü var o.
Bak mar- market market şarabına göre yani bizim içtiğimiz market şarabı hiç alakası
Hiç alakası yok.
Farkı var mı?
yok yani. Hiç alakası yok yani.
Farkı var. Ha.
Market şarabı normal evdeki sirke hiç aynı.
O tekel bayilerdeki şaraplar gibi de değil.
Tabii tabii sirke tadında.
Ha.
Anladın mı? Ama bu biraz daha böyle şey kekrem tadı var anladın mı? Sirke değil de o ekşili acılığı yok yani.
Tabii. Aynen. Şimdi bunun yanında bir ekşi elma olacaktı var ya öf nasıl?
Adam peynir peynir tabağı getireyim dedi zaten. Hani ekşi elma ben sana şimdi burada nerede bulayım ekşi elma?
Peynir değil, ekşi elma.
Valla ben şarap beğendim. Şarap güzeldi. Reyhan da deneyelim mi? İster misin?
Olur bir tane söyle.
Tamam.
Onu da içelim.
Bir tane söyleyelim. Bu arada bir süre sonra alışıyorsun buna.
Evet.
Muhtemelen biz hani ilk zaman yadırgadık diye böyle.
Aynen.
Aynen.
Bir süreden sonra fark etmiyorsun.
Adam dedi ama bir süre sonra kendine gelir o dedi.
Hı hı. Ama adam burada öyle sabahtan bir bağlıyor, akşam çıkarıyor.
Kafanda
Ay, tabii.
Yani o modda hani keyfe kadar çıkıyor. Zaten bunu bağlaması iki saat. Kendi kendi kendine bağlasan daha zor buna yani diye düşünüyorum.
Tabii canım. Şimdi reyhan şerbetini de deneyelim dedik.
Reyhan evet.
Ay çok güzel.
Aşırı böyle rahya veriyor.
İnanılmaz ferahlatıcı bir şey.
Benim aklıma direkt ne geldi biliyor musun? Sağında yumurta.
Ne alakası var?
Vallahi billahi. Ben genelde hep sağında yumurtanın üstüne reyhan atıyorum ya. Vallahi direkt aklıma sağında yumurta geldi. Şerbetle hiç alakam yok yani şu an. Ama güzel.
Bir şey çok güzel, çok ferahlatıcı.
Ben beğendim.
Bir de soğuk falan ya. Baya güzel. Şimdi sur içine mi tırmanıyoruz? Şu anda sura tırmanıyoruz. Oh, benimki zor çıkıyor valla. Bir şey mi?
Hoş bulduk abi. Yeriniz var mı yukarıda?
Yükseldikçe seriniyor sanki.
Var abi gel. Otantik.
O
A, T. A.
otantik.
Yukarıda bir fotoğraf çekelim mi?
Tamam. Nasıl?
Çok yoruldum. Evet, fotoğraf çekimine bir kat daha yukarı çıkıyoruz. Yeterince yorulmamışım gibi. Nasıl düşerim aşağı hiç belli değil.
Mustafa biz çeksene az.
Sen ciddi misin?
Yok ben tutarım.
Hayatım biz şuraya otursak yeter ya.
Ya otur şuraya ya. Artık Diyarbakır'a geldik diyebilir miyiz?
Evet diyebiliriz.
He? Diyebiliriz değil mi? Aynen artık Diyarbakır'a geldik, Sur'a geldik.
Surların tepesine çıkmadık da demeyiz artık. Her yerdeyiz ya, her yerdeyiz. Şimdi ben buradan kim indirecek gençler?
Evet. İttireceğim seni ince hayat.
Aa, hayır önce kendini sonra beni aşağı al.
Tamam sen in.
Boşuna evlenmedik.
Tükendim, tükendim.
Ah.
Şimdi burası 10 gözlü mü?
Olmuyor.
10 gözlü köprü. Yapayım bir düğün daha sana burada. Hazır davul zurna da var.
Olur bayağı şenlik havasında zaten burası.
He. Baya güzel.
Dünya, dünya balıkları.
Valla.
Oho.
Tutuyorlar mı?
İstiyorlar.
Yasak değil mi?
Aa.
Demek ki harbiden çok var. Şimdi Dicle Nehri buraya akıyor öyle mi?
Bu bir kolu herhalde Dicle'nin.
Kol aynen bir kanal yani.
Aynen bir kolu. Aynen. Yoksa Dicle bildiğim kadar büyük.
Çok büyük.
Çok büyük değil mi? Karşısına karşı hani öyle
Ben Dicle var falan.
Anladım.
Buradan böyle akıyor. Hevsel bahçeleri var burada.
Hı hı.
Hevsel bahçeleri yukarıda kaldı.
Hevsel dediğin bir bölge.
Hevsel bahçeleri, Diyarbakır'ın bahçeleri. Aynen.
Ha, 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 bölge. Ha, bir şey mi diye sordum ya.
Yok yok.
Bu arada muhtemelen sinek yuttum ama.
Ha?
Muhtemelen sinek yuttum ama.
Ananı sikim ben de yuttum.
Vallahi gitti.
Kur'an çarpsın ben de yuttum.
Vallahi gitti.
Ay.
Nasıl bir hissettim bir de indiğini. Neyse proteindir boş ver. Değil mi? <laughs> Ağzını kapatıyor baksana.
Kendimi korumaya aldım.
Ağzını kapatıyor. Anlamıyor ki nasıl girdiğini. Boş ver iyi oldu ya.
Neyse ben burnumdan nefes almaya devam edeyim. Burada gelin damatlar dış çekim yapıyor.
Ya hayırlı olsun deyip bir eli yüzü taksaydın.
Onlar da ama şey çekiminde bence. Nişan.
Nişan mı bu? Nişanın dış çekim oluyor mu ya?
Yapıyorlar artık.
Yapıyorlar artık kanka
Bana çok saçma geliyor abi. Nişanda böyle büyük olması, organizasyon da saçma. Şimdi ben geliyorum, oynuyoruz, zıplıyoruz, eğleniyoruz. E o ayrı eve, ben ayrı eve. Ben niye sevindim ki o kadar?
Galiba burada sürekli müzik çalıyor.
Akşamı yaptık Diyarbakır'da.
Akşamı yaptık. Şu anda Sur 75 künefe katmer.
İlk akşamı yaptık. Antep'te yemediğimiz künefeyi, katmeri burada yiyeceğiz.
Evet. Burada yiyeceğiz inşallah.
Çünkü burası Diyarbakır.
Aynen şimdi burası Diyarbakır.
Çünkü burası Diyarbakır.
Aynen.
Her yerde.
Her yerde, her yerde. Ciğeri nasıl burada da şey yaptıysak evet ciğerde.
Aynen. Mustafa da arkadan Diyarbakır diye övüyor böyle. Diyarbakır, Diyarbakır.
Ama çok seviyor. Diyarbakır onun için bambaşka bir yer ki bizim için de bu saatten sonra değişti.
Evet. Biz çok çok güzel bir yer burası.
Yani buradan önce Adana'daydık. Aynı eşdeğer hiç beklemiyordum yani. Ama anlatıldığı gibi, en azından onun anlattığı gibi varmış yani. Dışarıdan anlatan böyle değil ama senin anlattığın gibi varmış.
Tabii canım Adana'dan daha gelişmiş burası.
Tabii.
Burası bayağı gelişmiş
Kabul ettin mi bunu?
Tabii tabii.
bir yer.
Adana'dan daha çok geliştiğimi kabul ettim.
Aslında gelişmemiş de yani şimdi Adana kadar
Bak. Bak Adana,
Kesinlikle.
yok yok.
Adana'dan daha güzel olduğunu kabul et.
Ada, Ad- yok öyle kabul edemem. Adana'yla evet.
Oğlum memleketin diye şey yapamıyor.
Tamam ben ben bir
Yok.
Sen tarafsız gözle.
evet, tarafsız olarak
Aynen.
Aynen.
kesinlikle Diyarbakır daha gelişmiş bir yer.
Adana'dan akraba, akrabalarım geliyor, onlar kabul ediyor, sen kabul etmiyorsun.
He?
Ben anlamadım.
Ya kardeşim Adana'da senin akrabaların. Ben Adanalıyım. Şimdi ben nasıl diyeyim sana?
Onlar da Adanalı.
Abi bence orası daha gelişmiş yani.
Evet, ta- Adana Diyarbakır tartışması bittiyse
Evet. Şimdi bunlar bizim ikramlarımız.
Aynen.
Bunlar katmer ve künefenin yanında gelen ikramlar. Bu bize özgü herhangi bir şey değil. Herhangi bir vatandaş gelip yemek istediği zaman karpuzu, muzu, vişnesi mi? Vişnesi, elması
vişne, şeftali, portakal, elma
ve özellikle siirt fıstığı. Denemek için siirt fıstığı getiriyorlar. Muhtemelen içeride de satıyorlardır diye düşünüyorum yani.
Sanmıyorum ya.
sa
Ona, ona da bakarız. Eğer satıyorlarsa biz ha istiyor.
Yan kapı meydanda satılıyor zaten. Eğer alacak olursan yarın gider alırız.
Ha, Antep'te sorduk fiyatını sorup geçtik sadece. O da 440 lira falan demişlerdi.
Burada biraz daha uygun.
O mümkün.
Uygun.
O Antep fıstığı satıyor. Siirt fıstığı vardı belki burada bilmiyorum.
Aynen.
Belki.
ben tadına bakıyorum tabii ki.
Bak bakalım.
Siirt fıstığını bana eski şok marketten gelmişti.
Nasıl yükseliyor?
Al, azıcık bak çocuk diyor centilmenlik öğrendiği.
Nereden yükseliyor?
Allah aşkına kim bugünlere getirmiş?
Siparişlerimizi verdik.
Evet.
Ne söyledik? Bir tane cevizli künefe söyledik. Bir tane katmer söyledik.
Yani.
Mustafa sen de fıstıkzade söyledin. O da bir künefe çeşidi. Burada çok fazla çeşit var. Yani bir sürü künefe var. Nasıl yaptılar bilmiyorum ama her, her türlüsü var.
Ama bak Mustafa'nın söylediği çiğ köfteci de öyle yani. Çiğ köfte hamburger, çiğ köfte börek, çiğ köfte başka bir şey vardı.
Ee,
Hamburger, börek, içli köfte, sushi.
Hamburger, köp börek, bir şey içli köfte, içli köfte sushi yapıyor. Bir şeyler daha var. Onu da aynen yarın da ona bakıp onu görüp öyle gideceğiz.
Bayağı bir çeşit var.
aynen.
Ya beklediğimden çok değişik çeşitler var. Zaten
Aynen.
Ve öncesinde Methettin çorbası en önemli bak.
mekanlar genel olarak öyle çeşitle girmiş. Evet oğlum mercimek çorbasını çok merak ettim yani söyledikler.
Çok.
Ya- yarın
İçtiğinde anlayacaksın. Baba bu ne diyeceksin böyle harbiden. Bu, bu lafı ku- kullanacaksın ben seni biliyorum.
Diyorsun.
yarın göreceğiz bakalım methedildiği kadar var mıymış?
Vallahi göreceğiz. Göreceğiz.
Tatlılarımız geldi.
Sendeki katmer.
Bendeki katmer.
Normal sade klasik katmer.
Bilin kla- klasik. Çok fazla çeşidi vardı yine ama biz klasik istedik.
Bendeki de cevizli künefe.
Cevizli künefe.
Aynen. Fıstıktan biraz sıkıldık o yüzden cevizli künefe istedik.
Aynen. Her şey fıstıklı yedik çünkü.
Bu da fıstık zaten.
Çıtır çıtır bu.
Sendeki fıstık zade mi oluyor?
Aynen.
O komple fıstık.
Ha fıstık, künefe ama fıstık ağırlıklı.
Çok sıcak mıdır bu?
İnşallah. Ağzın yanar da gerisini ben yerim.
Evet biraz sıcak.
Hı?
Çok güzel.
Hayır hayır. Çay iç hayatım.
Çok nasıl?
Su iç. Ne diyorsun anlamıyorum ki.
Hmm.
Çiçek ben benim şuna söylemiş.
Çok sıcak ama çok güzel.
Ama sıcak olmazsa o kaymak o şeyde olmaz ki.
Kaymaklı, cevizli. Evet. Ama ama bu benim yandığım gerçeğini değiştirmiyor.
Bunun olayı o ya. Lezzetli.
Çok güzel değil mi?
Toz şeker falan var dedi ama o kadar toz şeker yok yani.
Ha, çok aşırı şekerli değil.
Bu arkadaş künefe mi? Yalnız hala çıtır çıtır ha.
Muhammed Bey. Çay önden dört servis alayım.
Bu arada burası şeyini de söyle. Ee, hazır dondurulmuş künefe değil. İçeride hamur ustaları var. Kendileri yapıyorlar. Bizzat.
Şu an.
Tabii tabii. Yapıp sipariş ediyorlar.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Yani dondurulmuş, şoklanmış künefeler değil.
Künefe öyle bir künefe ki oturur böyle 5-6 tane yersin.
Hadi ya.
Hı. Baya 5-6 tane yersin yani.
Çok sıcak mı?
Biraz üfle istersen. Hüfü hüfü yap. Klimayı çalıştır. Hüfü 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 olacak o iş.
Ben bu kadar lezzetli olabileceğini hiç düşünmemiştim yani. Bu arada biz bak büyük yani her çektiğimiz videoda nedense hep güzel yere denk geldik. Hiç kötüye denk gelmedik. Hı? Denk geleceğim mi kötüye yine? Gel ha. Yok. Daha önceki videolarda da aynı. Hiç kötü bir yere denk gelmedik. Biraz araştırıp geldik. İstiyorum ben kötü bir yere denk gelelim. Hani varsa onu da görelim. Kötü bir yere denk gelmedik. Öyle hani beğenmediğimiz çok nadir yani.
Yok.
Öyle bir şey görmedik yani.
Ama bu çok güzel böyle tereyağı tadı da geliyor ama çok ağır değil. Çok aşırı şekerli değil.
Aynen. Yani insanlar şey anlayacak en son böyle hani milletin reklamını yapmak için gidiyormuşuz gibi görecek ama özellikle seçiyoruz yani.
İçindeki peynir de kaymak gibi.
Diyarbakır'da eee, bir 7-8 tane tatlıcı franchising'i var.
Aynen.
Şimdi Hacı Levent, Levent Usta, Saim Usta, işte eee Sur 75 buralar. Eee, zaten Diyarbakır'daki bütün tatlıcılar Bingöllü. Diyarbakırlı tatlıcı yok. Hani Hacı Baba dediğimiz İstanbul'da şubeleri olan Ciğer Baba.
Diyarbakır'ın hepsi ciğerci mi? Ciğerci.
Yani Diyarbakır'ın kendi halkının bir tatlı şeyi yok. E, kültürü yok. Tamamen Bingöl'den gelmişler. Burada dükkan açmışlar. Hatta tereyağı dedi. Oradan geldi aklıma. E, benim sınıf arkadaşımın babası. Bingöllü o da. E, kendisi Diyarbakır'daki bütün tatlıcılara şey dağıtır. Bu tereyağı. Yani bunların tereyağını organik biz zaten köyde.
Yine Bingöl'den geliyor.
He, aynen aynen Bingöl'den getiriyorlar. Ondan dolayı Diyarbakır'da hani geleyim bir tatlı yiyeyim.
Ama
E, acaba nereye gideyim e, seçeneğinde kararsız kalmayan bir manası yok. Bütün tatlıcılar güzel. Bütün ustalar işinde maharetli yani.
hepsi aynı yerden uzaktan.
Aynen. Aynen öyle.
Şöyle bir durum var. Adana'dan sonra et ve şerbetli tatlı.
Hı hı. Hı.
Yani her ile gidip et ve şerbetli tatlı yiyebileceğim bir durum var.
Aynen.
Kültür hep aynı aslında. Ha, özel, kendilerine özel yemekleri var.
Aynen.
Onda sıkıntı yok.
Aynen.
Ama et ve şerbetli tatlı bütün illerde şey Adana'dan doğuya doğru geldikçe hepsi aynı şekilde ilerliyor.
Aynen. Değişmiyor.
Yani diğer tarafa gittiği zaman biraz daha
Hı. Sadece bir usta faktörü var. Yani o usta faktörü de zaten fark ediyor dediğim gibi hani yediğinde sen nasıl hissediyorsan bunu e, ustanın e, el işçiliği önemli burada.
ha? Yok çok çok ben şunu bir alacağım
Sen de bir tadına bak. Aynen. Yenge sen de bir çatalla vur.
Onun içindeki peynir, bunun içindeki daha kaymak ama.
Kaymak.
Sabahın 11'inde Sultanım Közde dönerdeyiz. Çiğ köfteli döner yiyeceğiz. Bir de mantarlı döner yiyeceğiz.
Mantar.
Mantarlı döner bir nebze evet şey geldi ama çiğ köfteli döneri merak ediyorum gerçekten. Daha önce çünkü mantarlı kokoreç yemiştik ama onu çekememiştik.
Evet.
Aynen. Gerçi o biraz daha sos gibiydi. Yani sos değil de yanına bir meze gibiydi yani yancı gibiydi.
Meze gibi.
Mustafa vardı yanımızda Diyarbakır'da komple. Bugün sabah kalktık onun bir cenazesi var. Allah rahmet eylesin herkese. Ona gitti. Bizle beraber olamadı.
Ama bize tarif etti, biz geldik.
Ama bize tarif etti bu yeri. Hani burayı da görelim istedik. Çünkü çok enteresan geldi. Bu arada dönerci vardı mesela.
Evet.
Dün yediğimiz dönerci onu da çekemedik.
Evet, burada gözlemenin içine yapıyorlar.
Yani
Bizde nasıl lavaşın, pidenin, işte ekmeğin içine yapıyorlarsa burada gözlemenin içine yapıyorlar.
evet.
Bildiğiniz orada gözlemeyi pişirip içine yapıyorlar. Hatta bizim şaşırmamıza şaşırdılar. Aa dediler sizin orada yok mu?
Aynen. Hatta şöyle bir şey var. Gözlemeyi de döner tezgahının yanında hemen o an yapıyorlar.
Tabii tabii orada pişiriyorlar.
Aynen. Onu çekmediğime pişman oldum. Çok aceleye geldi. Hani biz evet, çok kalabalık çekemedim.
Evet ve çok kalabalıktı.
Bu saatte zaten ben dönercinin açık olacağını hiç düşünmemiştim. Onlar da zaten yeni yeni başlamışlar.
Evet tam bir suratsız gördüğünüz gibi. Ben öyle miyim? Hayır da uyandığım gibi gayet enerjiyim.
Tabii yüzünde güller açıyor. Bu arada bizim ailenin suratsızı o. Ben değilim. Ama sabah aklım patlamadığı için.
Evet, oysa ki ona kahve de içirdim.
Yani ama işte olmayınca olmuyor.
Ama acıktım. Sabah sabah döner en sevdiğim.
Bence yemeği yiyeyim ondan sonra yanında bir acı biber falan bu işi çözeriz. Ben kendime gelirim. Aynen.
Tamam.
Ben inanıyorum.
Tamam söyleriz sana acı biber getirirler.
Tamam sana da acı biber güzel. Bol acılı.
Çiğköfte belki acıdır. Şu an ona şey yapamam. Tadına bakmam lazım. Çok merak içerisindeyim.
Aynen. Yalnız acıyla ilgili bir şey söylemedik. Ne geliyorsa onu yiyeceğiz. Yapacak bir şey yok.
Evet.
Şimdiden söyleyeyim. Sonra bağıra bağıra koşmak yok yani.
Yani kısmet artık.
Yani.
Çiğ köfteli ve mantarlı dönerimiz.
Teli mantarlı, muhtemelen mantarlı, mantarlı kaşarlı.
Evet, içinde kaşar da var gibi. Çiğ köfteden mi başlıyoruz?
Peçete alayım. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Peçete verenlerin çok olsun.
Şöyle daha göbekten başlayayım. Baya baya çiğ köfteli. Bir de tost makinesi gibi bir şeye basmışlar.
Yalnız bu döner değil, değişik bir.
Ay çok heyecanlı. Acı.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Mangal tadı geliyor.
Közde döner zaten <laughs> normal.
Ama çok güzel.
Ama çiğ köftenin baharatı dönere o kadar güzel yakışmış.
Ben böyle lezzetli bir şey olacağını düşünmemiştim. Ama çiğ köfte cidden acı.
Çiğ köfte acı. Ben artık mantara geçebilirim diye düşünüyorum. Güzel ama çiğ köfte kadar değil.
Ben hamurun tadını bununla daha çok aldım. Bu arada hamur da çok lezzetli. Üzerindeki lavaş da. Yani böyle sulu sulu değil ama bayağı soslu aslında.
Ağır değil.
Evet, bazı yerlerde yiyoruz böyle şaldır şaldır sos oluyor.
Diyarbakır'a gelip bir tane dönerci çeker miyim hiç sanmıyordum ama oluyormuş.
Ama övdükleri kadar varmış. Çok güzel.